Gel şöyle muhtarım, dikilebileceksen şuraya gel. Şuradan gel. Gel gel gel. Rahatsız olma. Gel muhtarım gel. Arkadaşlar Şahane Bey'i bulun.
Geliyor başkanım. Geliyor başkanım. Şahane Bey herkesin elini sıkıyor şu an.
Sonra sıksın sonra. Gelsin.
Çalışmalara başladı. Şöyle bakalım. Evet.
Bayram Başkanım, siz ses kayıtlarını konuşurken üstüne göre ayarlayın.
Su getirelim.
Bir iki bardak su.
Bir iki bardak su.
Hoş geldiniz. Ondan
Tamam, problem değil. Yani biliyorsun düğün olması için.
Hayır, basın mensupları sonra adayımız nerede diye soracaklar sana. Şahane Bey.
Kaçtı sandım. İlgiden dolayı.
Gözüküyor mu?
Tam öyle bir şey.
Geliyor masaya. Bir yudum çek.
Cümleten selamünaleyküm. Değerli ülküdaşlarım, kıymetli basın mensupları, Balıkesir Büyükşehir olduktan sonra merkezdeki oluşan iki ilçeden KARESİ Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayımızı açıklamak üzere buradayız. Bu mutlu ve kutlu günümüzde hem KARESİ ilçemize, hem Balıkesir vilayetimize, hem de Türkiye'ye hayırlı uğurlu olur inşallah. Bu memleketin kötü yönetildiği günlerde, kötü gittiği günlerde inşallah Milliyetçi Hareket Partisi güneşi doğacak ülkemize.
Ya başkanım ben seninle görüşüyorum ama.
Sonra görüşeceğim, sonra.
Şuraya odaya alın hemen toplantıdan sonra.
Kenarda alın, kenarda beklesin. Tamam, al.
Tamam. Biz ne alakası yok?
Değerli dostumuz, arkadaşımız KARESİ Belediye Başkan adayı olarak hem İl Genel Meclisi'nde kıymetli mesailerini gördüğümüz Şani Erdal Bey'i hem genel merkezimiz hem de teşkilatlarımız adına burada açıklamış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Buyurun Şani.
Sayın İl Başkanım, Sayın çok değerli ilçe başkanlarım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyeleri arkadaşlarım, Sayın İl Genel Meclisi arkadaşım, çok değerli basın, çok değerli misafirler. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Biraz benim için heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. <coughs> Biraz da apar topar oldu şey anlamında, yani aşağıda. <laughs> Onun için önce kendimden biraz size tanıtmaya çalışayım. 1961 doğumluyum. Merkez Aslıhan Tepecik köyünde büyüdük, doğduk. Uzun yıllar köyde oturdum. Daha sonra merkeze taşındım. Tabii ticaretle uğraşıyorum. Bunu herkes biliyor zaten. Sanayiciyim aynı zamanda. 4 çocuk babasıyım. Ve 9 yıl 18 bayram askerde geçiren bir dedenin torunuyum. Yani 18 bayramı askerde geçirmiş. 3 yılı Yemen'de esir dedemiz tabii. Ben ulaşmadım ama bizim aldığımız bilgiler bu. 2009'da yerel seçimlerde İl Genel Meclisi seçildik. Arkadaşlarımla 5 yıldır aşağı yukarı görev yapmaktayım. Biz Allah nasip ederse bize inanan, bize güvenen, başta il başkanım, ilçe başkanım, başkanım ve diğer sizler, tüm arkadaşlarım göreve talip olduk. İnşallah Allah mahcup etmez. Bu görevi bizlere nasip eder diye düşünüyorum. Biz ulaşılamayan insan olmadığımızı düşünüyorum. Biz sizin yemek yediğiniz yerde, <clears throat> çay içtiğiniz yerde, oturup kalktığınız yerlerde gezen insanlarız. <clears throat> Kusura bakmayın. <clears throat>
Su iç, su.
Allah hakkımızda hayırlısını etsin diyorum. Allah bizlere haram yedirmeyecekse, büyüklendirmeyecekse, sizlerin içinden ayrı yerlerde oldurmayacaksa bize bu görevi nasip etsin diyorum. Bizlere güvenen insanları, bizlere bu yolda destek olan, güvenen insanları inşallah mahcup etmez diyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kaldıralım o zaman evler kalabalık. Geri
Tamam, gel biraz geri gelin arkadaşlar.
Geri çıkın arkadaşlar, geri çıkın.
Geri gel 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 gel.
Tamam. Evet.